Burak Bey geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Ne haber?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Kaza galiba.
Eyvallah. Ya ufak ufak kaza oldu. Tümsek üzerine denk geldik, öyle bir kaza oldu, evet. Bir şanssızlık oldu yani.
Var mı bir şey?
Yani gördüğüm üzere yok. Hanımıyla konuşuyor.
Sizde bir şey var mı?
Ben de hiçbir şey yok. Öyle bekliyorum bakalım hani bir şey derse diye. Ki demeyecek galiba. Burada sizden ayrılıyoruz. Tık.
Çok geçmiş olsun tekrar.
Çok teşekkür ederim. Hoşça kal.
Yok yok, her şey yolunda abi.
Vallahi.
Ee, işte motor üzerime düştü, arabanın üzerine düştü. Sağ arka taraf şey oldu.
Burak Bey, bu en son çıkan haberleri konuşuyorduk ilişkiyle alakalı.
Ee, şey kırıldı.
Neler söylemek istersiniz?
Yok öyle bir ilişkim yok dostum ya.
Nedir o?
Yani arkadaş çevremiz, hepimiz burada oturuyoruz zaten.
Yani far, far kırıldı yani.
Görüşüyoruz. Pandemi süreci falan filan yani.
Çünkü çok yerde çıktığı için sormak istedim açıkçası.
Tamam.
Evet evet öyle bir büyüdü mevzusunu anlamadım nasıl büyüdü. Ama o benim arkadaşım. Her şey yolunda. Herkes hayatına devam ediyor yani. Okey?
Peki koronayla kısa bir bahsetseydik nasıl geçiyor sizin için?
Ya evde geçiyor herkes gibi. Herkes gibi evde geçiyor. Öyle bakalım, atlatmaya çalışıyoruz inşallah. Son bir sonuç bulunacak bakalım.
Peki efendim, teşekkür ederim.
Tamam, hoşça kalın. Kolay gelsin.
Tarafta suç var mı?
Yok, biz onu hallederiz Murat Bey.
Ne o? Ne ne o?
Ne o? Yok yok. Şey Murat Bey.
Bak bana.
Ne yapayım?
Bak bana bak.
Şey ihtiyacı var mı? Konuşuyorum zaten. Yok şey yapacağız.
Tamam ben bekliyorum.
Murat Bey'le görüşeceğiz şimdi.
Bu tarafta suç var mı dedim. Sen sen kimsin?
Yok Murat Bey yapmayın böyle şeyler.
Ya bak ben önde bana çarptınız, tamam mı?
Abi bir şey yok.
Ben gidiyordum.
Buyur abi.
Ben gidiyordum.
Merhabalar. Geçmiş olsun.
Tamam, ben önde ilerliyordum. Tümsekten geçerken motor bana çarptı. Farım kırıldı. Şurası. Motor bana çarptı. Ben dedim ki sorun yok. Ben ileride ilerliyorum dedim. İşte işte kırılmaz kırılmaz.
Ben yine aldığım bir şeydi. Olmasın yani. Ben de restorançı adamım yani.
Benden kaynaklı bir şey olmasa normal.
Yani neticesinde nasıl yapacağız?
İş büyüdü.
Araba. Geçmiş olsun. Sizin araçta bir şey var mı?
Var abi.
Hangi araba? Motor mu?
Bana motor.
Bu aracın kazayla ilgili bir şey var mı?
Vallahi ben gidiyordum. Ben bilmiyorum. Bunların motorla bana vurdu.
B
Bir saniye bir bekleteceğim. Bir saniye. Bir beklet. İki dakika bir saniye. İki dakika bekle.
İleride bekle.
Bir dakika o zaman sen şikayetçiysen durdur abi.
Şikayetçiyim abi. Ben şikayetçiyim.
Bekle bekle.
Memur Bey.
E sen şikayetçiysen niye durdurmuyorsun?